Bir sonraki yarışmamız Şehitkamil Belediyesi Sanat Merkezi Ulusal Mimari Fikir Projesi yarışması.
Tekrar merhaba. Evet, buraları hızlı geçebilirim galiba. Şehitkamil Belediye Sanat Merkezi projemizi anlatacağım biraz. Yine yarışmanın yeri ve konusundan bahsetmek istiyorum. Biz ne önerdik? Belediye ile görüşmeler ve arkasından yine uygulama projesi sürecinden biraz bahsedeceğim. Yarışmayı Gaziantep Şehitkamil Belediyesi açtı. Yarışmanın yerine bakacak olursak Gaziantep'in gerçekten tam kalbinde diyebilirim. Yani çok merkezinde. Hemen yanında Büyükşehir Belediye binası var. Vergi dairesi var, Emniyet Müdürlüğü var ve yine çevresinde ticari birimler var. Yarışmanın konusuna gelecek olursak bu yarışmanın aslında diğerlerinden ayrıştığı bir nokta var. Mevcutta bir kapalı otopark var ve bunun üzerine bir sanat merkezi olarak değerlendirilmesini bekliyorlardı. Yine tabii ki kentsel açık alan kullanımı ve düzenlemeleri de içerecekti. Bunlar arsa fotoğrafları. Bu sağ taraftaki imajda hemen becerebilecek miyim? Şurada burası Büyükşehir Belediye Binası, Vergi Dairesi, Emniyet Müdürlüğü. Hatta şurada da hatırlarsınız mutlaka bir terör saldırısı olmuştu, bir polis şehit olmuştu Gaziantep'te, tam orası. Yani mevcut otoparkın üzerine şu anda bu şekilde bir park düzenlemesi şeklinde kullanıyorlar. Bu gördüğünüz tonozun altında da otopark rampası var. Bu da yine aşağıdaki otoparktan iki tane görsel. Yani gayet zaten standart bir otopark var aşağıda, iki katlı. Hani bize ne getirdi diye soracak olursanız belirli bir aks sistemimiz oldu ve onun üzerine yerleşmek durumunda kaldık. Bu bizim önerimizdi. Çıkış noktamız avludan hayat bulma. Ne demek istiyorum? Yani Gaziantep ve çevresinin aslında temel yaşam alanı olan hayatı bir şekilde kent ölçeğine çıkartıp kentlinin de günlük hayatında işte sanatı bir şekilde entegre etmesini sağlamaktı. Vaziyet planına bakacak olursak zaten hani çok sade, anlaşılıyor da hayatın aslında çevresinde oluşturulan basit bir plan şemamız var. Biraz aslında programdan bahsetmek gerekiyor bu noktada çünkü ilk başta bizden 600 kişilik bir salon istenmişti. Orkestra çukurlu. Yani ciddi bir salon vardı orada ve yine çok büyük metrekarede bir sergi holü ve atölyelerden oluşuyordu genel olarak program. Zemin kata bakacak olursak bizim yaklaşımımızda hayatta direkt iç içe olan bir sergi holümüz var ve yine atölyelerde hayattan besleniyor. Biz bu otopark rampasının üzerini bir amfiteyatro olarak değerlendirdik. Üst zemine çıktığımız zaman asıl salon girişimiz bu kottandı. Yine aynı şekilde atölyelerde bu balkon kotundan yine bir erişimimiz var. İkinci katta da yine balkon, salonun balkonu ve fuayesi var.
Bu belediye tarafından bir imaj. İşte balkonu görüyoruz, içerideki bu avluyu, hayatı görüyoruz. Zannediyorum bu sağ alt köşedeki kesitten daha iyi anlaşılıyor. Burası zemin kotu, üst kot, üst zemin kotu ve balkon kotu. Yine hayattan bir görsel. Amfitiyatroyu görüyoruz ve üstte bağlanan balkon. Gelelim belediye ile görüşmelere. Bu maalesef Bornova kadar iyi geçmedi bu görüşmeler. Çünkü yani belediye direkt bize dedi ki bizim aslında bu kadar büyük bir salona ihtiyacımız yok. <laughs> Ve yani yarışmanın hemen sonrasında söyledi bunu. Fakat daha büyük bir VIP'ye ihtiyaçlarının olduğunu söylediler. Yani dolayısıyla aslında bir şekilde binanın böyle dış kontrolün içinde kalarak içeride çok fazla değişiklik oldu diyebilirim. Yapılan değişikliklerde hani özetleyecek olursam balkon iptal oldu salonda. Neredeyse yarı yarıya düştü kişi sayısı. VIP büyüdü. <laughs> VIP işte konuklarını ağırlayacakları yer.
Yani kokteyl gibi falan diye mi yoksa şey mi? Konaklama falan mı?
Hayır, konaklama değil, kokteyl gibi. Yani sergi holü genişletildi. Hani bunu olumlu bir şey olarak algılayabiliriz tabii ki. Avluya da bir kafeterya eklendi. Benim maalesef anlatacaklarım bu kadar bu yarışmayla alakalı. Ama hazır mikrofon önümdeyken <laughs> ben bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aynen, evet, farkında. <laughs> Yok, o kadar uzatmayacağım. Yani bir kadın olarak gerçekten mesleğin zorlukları var. Ben burada daha fazla kadın mimarın sunum yapmasını dilerdim. Mutlaka başka sebepler vardır. Hani bir şekilde yarışmaya katılımın da az olduğunu çok yani biliyorum. Umarım bundan sonra sayı artar. Evet, sayabilirsiniz. Ki beni iki saymayın, bir sayın. <laughs> Hatta jürilerde de bazen görüyorum böyle hatıra fotoğrafları, yani bir askerlik fotoğraflarına dönüyor. Bir tane bile kadın olmayan yarışmalar gördüm jürisinde. Dolayısıyla umarım artar sayımız. Çünkü biz de güçlüyüz, biz de varız diyorum.